Paylaşım biçimi, e, içeriği ve dolayısıyla bu konuda izlenen yol ve yönteme ilişkin partimizin yetkili organları, yine komisyonda bizzat yer alan e, vekillerimiz e, bu konuda çok ciddi açıklamalar yaptılar. Bu süreçte yürütülen bütün tartışmaların şeklini ve dolayısıyla dilini, yöntemine dair çok partinin yaklaşımını çok net bir şekilde ifade ettiler. Ama şunu çok net ifade edelim. Tabii bu mecliste kurulan komisyon e, çok kıymetli bir komisyondu. Onu ifade edelim. Özellikle Kürt sorununun e, demokratik, adil ve barış eksenli çözümüne ilişkin kurulması sebebiyle e, Türkiye siyasal tarihi bakımında, özellikle Kürt sorununa ve Kürtlere yaklaşımı bakımında tarihi bir eşik olarak ifade etmiştik ve kıymetlidir demiştik. Bu özü itibariyle de doğrudur. Halen de bu ifade geçerlidir. Ama e, üstlenmiş olduğu misyonu tam yerine getirdi mi? Elbette ki getirmedi. Ama geçmişle kıyasladığımızda e, çok önemli farklar var. Bir, ilk defa e, yüz yılını geride bırakmış Cumhuriyet ilk defa e, mecliste e, Kürt meselesinden kaynaklı e, bir çözüm reçetesini sundu kamuoyuna. Komisyonun en aktif üyelerinden birisi Fethi Yıldız. Sayın Yıldız bu konuda aslında çok net ifadeler kullandı. Mesele tabii ki yasal düzenlemeler olmazsa olmazdır. Ama mevcut yasaların öncelikle uyulması önemli. Yani e, Türkiye'nin altına imza attığı uluslararası anlaşmalar, A İ M kararı, e, anayasa kararları, kendi anayasal kararlarına öncelikle uyması gerekiyor. Yani dolayısıyla bu yasalar uygulandığı takdirde aslında bu e, barış ve demokratik toplum sürecinin e, çok daha sağlıklı e, ilerlemesine de vesile olmuş olacaktır. Aynı zamanda toplumun bu sürece ilişkin e, beklentisi de e, dolayısıyla umudu da artmış olacaktır. Fakat bir yanda barış ve demokrasiden bahsediyoruz. Bu konuda gerçekten yapılanlardan söz ediyoruz. En ufak bir gelişmeden tutunarak bunu büyütme arayışı içerisinde, mücadelesi içerisinde olmaya çalışırken ama bir diğer yanda olması gerekenler, yani bir A İ M kararının uygulanmaması, bir umut hakkının uygulanmaması, e, Türkiye'nin kendi yasalarında olması gerekenlerin uygulanmaması da toplumda kaçınılmaz olarak çelişkilere sebep olmuş oluyor. O açıdan e, bir defa e, bunun yaşanması gerekiyor. Şimdi bir entegrasyon sürecinden söz ediyoruz. Elbette ki entegrasyon süreci sadece söylemle olmuyor ya da bir tek tarafla da olmuyor.
Yani sonuçta e, bir süreç başladı. Yani e, Önder Öcalan'ın yirmi yedi Şubat tarihli açıklaması, biraz önce hocamın da söylediği gibi Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu diye ifade ettiğimiz bu sürecin sağlıklı yürümesi ve bu, bu sürecin kalıcılaştırılması, e, savaş ve çatışma ikliminin tamamen ortada kaldırılması için e, karşılıklı bir takım adımların atılması gerekiyor. Barış süreci bir tasfiye süreci değildir. Barış süreci birinin bir diğerine tahakküm kurma aracı da değildir. Barış süreci bir kere eşit şartlarda tarafların eşit koşullarda yürüteceği müzakerelerle olmuş olur. Bu açıdan barış sürecinin taraflardan birisinin ve herkesin de kabul ettiği, devletin de kabul ettiği baş müzakereci ifade ettiğimiz Önder Öcalan'dır. Şimdi bu e, şu an tutsak. Görüşme süreci ve dolayısıyla bunun halkıyla, örgütüyle, demokratik kitle örgütleriyle, kısacası Türkiye'de barış meselesine dair söz söyleyen bütün dinamiklerle arasında halen ciddi bir problem var. Yani e, heyet üzerinde insanlar ulaşıyor. Ya da barışa dair sorusu olan bir gazeteci bile e, heyet üzerinde ancak ulaştırabiliyor.
Heyetle ayda bir görüşebiliyor.
Heyet ayda bir görüşebiliyor. Dolayısıyla yani halen aslında tecritin uygulandığı bir iklimde barış ve müzakere süreçlerinden sağlıklı bir sonuç beklemek biraz zor. Bu konuda bir problem var. Bunun aşılması gerekiyor. Yine bunun için mesela işte entegrasyon konusunda çok önemli perspektifler sunuyor Sayın Öcalan. Şimdi şunu söylüyor. Bu sürecin örgüt ve devlet tarafından sağlıklı sürdürülebilmesi için doğru mekanizmaların, sürdürülebilir ilişkilerin ve kamuoyunun da dahiliyetiyle sağlanması gerekiyor. Çünkü bu konuda bir problem var. Halen henüz bir yasal düzenleme yok. Henüz var olan yasalar henüz uygulanmamış ve yetmemiş gibi savaş iklimine dair de korkunç emareler elimizde var. Neydi? Bunun en somut örneği Rojava dönük operasyon meselesiydi. Bundan kaynaklı entegrasyon süreci sağlıklı yürümek zorundadır. Bu açıdan da elbette ki biz entegrasyon sürecine dair mücadelemizi sürdüreceğiz. Biz toplumun tüm kesimlerini bu sürece dahil etmek, barış ve demokratik toplum projesi kapsamında Türkiye'nin Yenilenen Türkiye'den, değişen Türkiye'den, demokratik Türkiye'den, demokratikleşen Türkiye'den, yani adalet ve hukukla kendini yenileyen bir Türkiye ile buluşturmak konusunda ısrarcı olacağız. Bunun mücadelesini sürdüreceğiz. Ama biz bunu yaparken de yani barıştan yana iradesini ve inisiyatifini oluşturanlar bunu yapmaya çalışırken bir diğer yanda da devlet ve iktidar da buna ilişkin de bir takım düzenlemeleri yapmak zorundadır. Aksine gerçekten toplumda farklı algıların oluşmasına sebep olur. Ama en önemli şey de şu. Burada bak en tehlikeli şey şu. Barış mücadelesi çok zordur. Barış mücadelesi sabote edilmesi için de e, çok ciddi saldırılara e, hedeftir. O açıdan bu sürecin önüne geçebilmek için bile, yani barış süreci, müzakere sürecine saldırının önüne gitmesi için bile e, yasal düzenlemeler zorunludur. Onun için de elbette ki bir takım yol haritalarının hızlı bir şekilde şekillenmesi de gerekmektedir.
Evet, değerli Yusufoğlu, aslında buradan doğru şunu da sormak istiyorum. Evet, gözetilmesi gereken bir denge var burada. Yani barış süreci söz konusu olduğunda belli tartışmalar da yapılıyor. Bugün yapılan tartışmalardan bahsediyorum. Çünkü iktidar konusunda herkes temkinli. DEM Parti de zaten iktidarın otoriter yaklaşımlarına, bu konudaki bütün politikalarına karşı sürekli muhalefette ve yani kendi açısından buna karşı neden karşı durduğunu dile getirmiş oluyor. Her fırsatta da dile getiriyor. Ancak bir yandan da gerçekten daha önceki barış süreçlerinden de yine sizin de demin bahsettiğiniz Rojava'ya dönük saldırılar sürecinden de nasıl bir yaklaşım içerisinde olduğunu ve nasıl temkinli yaklaşılması gerektiğini görmüş olduk. Yani barış süreciyle ilgili yine yani yakın zamanda seçim tartışmaları da var. Buna dönük bir manevraya çevirme şans ihtimali de var iktidarın. Tam bu noktada DEM Parti olarak yani bu dengeyi nasıl koruyacaksınız? Yani hani bu denge, bu barış süreci konusundaki ısrarı nasıl sürdüreceksiniz? Bunun bir manevraya dönüşmemesi açısından, iktidar açısından.
Yani bunun aslında ya barış süreci, yani demokratik toplum, barış ve demokratik toplum sürecinin sağlıklı ve sürdürülebilir olmasının teminatı toplumdur. Yani bu sürecin toplumsallaşmasıyla alakalı bir şeydir. Yani Türkiye'deki bütün dinamiklerin mutlaka ama mutlaka bu sürece dahil edilmesiyle mümkün olabilecektir. Örgüt de, e, dolayısıyla savaşan taraflar da, ama en önemlisi de e, buna son verecek olan halklar.
Kadınlar, gençler, sivil inisiyatifler. E, dolayısıyla bu süreci yani e, bunu eğer böyle toplumsallaştırabilirsek, bu konuda e, devlet ve iktidar üzerinde bir baskı aracını oluşturabilirsek, e, bir baskı inisiyatifini, iradesini oluşturabilirsek e, bu süreç çok daha sağlıklı yürümüş olur. Ama buna paralel olarak da elbette ki yasal düzenlemeler zorundadır. Tabii mevcut iktidar iktidarda kalmak için e, yine muhalefet kendini iktidara taşımak için bu meseleyi manipüle edebilme ihtimalleri yüksektir. Mevcut durumda bu yaşanıyor zaten. E, dolayısıyla e, Kürtleri bir şekilde kendisi için iktidara yürümeden bir basamak yapma arzu, istek ve politik manevraların sıkça karşımıza çıktığını biliyoruz. Mesele aslında bu konuda toplumu duyarlı hale getirebilme meselesidir. Seçmeni bu konuda duyarlı hale getirebilmesidir ve Türkiye siyasetinin ana eksenine barış ve demokratik toplum, birlikte yaşama, barışa dayalı, özgürlüğe dayalı birlikte yaşama perspektifini ortaya koyabilmesi. Burada son raporda da şöyle bir takım tartışmalar var. Kısaca ifade edeyim. Ee, işte DEM Parti e, ve e, işte e, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin arasında bir uzlaşı olduğunu, dolayısıyla aslında e, bu sürecin çözümüne dair bir konsensüs sağlandı ama esas itibarının da mevcut iktidarın kalıcılaştırmasına dönük olduğuna dair gerçekten bu süreci sabote etmeye dönük saldırılar da var. Bizim meselemiz,
Evet, Bekir Bozdağ'ın da aslında bu yönlü açıklamaları sonrasında yine bu tartışma bir alevlendi yakın zamanda.
evet, yani mesele aslında biraz gündemi çarpıtma, yani süreci böyle zamana yayarak anlamsızlaştırma e, hamleleridir bunlar. Biz DEM Parti olarak aslında Kürtlerin bütün siyasal dinamikleri itibariyle bu böyledir. Türkiye'deki işte e, DEM'in bütün ittifakları da bu böyle. Bizim önceliğimiz ne seçimdir ne de bir partinin iktidarda gidip gitme meselesidir. Bizim önceliğimiz Türkiye'de barışın kalıcılaştırma meselesidir. Bizim iddiamız ve amacımız son bir yıl içerisindeki çatışmasızlık sürecinin kalıcılaştırılması ve buna sebep olabilecek bütün eylem ve etkinlikleri. Bu kimden gelirse gelsin. Bunları engelleyecek yasal düzenlemelerin yapılma meselesidir.
Evet, yani bu tartışmalar şu açıdan da önemli. Yani bir taraftan da aslında bu sürecin tüm yükünü omuzlayan Kürt Hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi'ni de yalnızlaştırmaya dönük de bir alan açmış oluyor bu tür tartışmalar. O yüzden de önemliydi.
E, şu tartışmaların şu yanını da biraz tartışmak isteriz. Şimdi mecliste, meclis evet bu sürecin önemli merkezlerinden biriydi ve çıkan raporun bu kadar tartışılması da biraz bu nedenleydi ama e, barış ve demokratik toplum sürecinin tek başına böyle ilerlemeyeceğini siz de e, değerli Akın Birdal da aslında defalarca vurgulamış oldu konuşmalarında. Şimdi yirmi yedi Şubat'ın da aslında yıl dönümüne doğru gidiyoruz. Hem bu sürece giderken hem de bu sürecin toplumsallaştırılmasıyla ilgili ne gibi çalışmalarınız var? Nasıl ele alınıyor bu süreç?
Şimdi aslında bir yıldır e, yürüttüğümüz bütün e, politik faaliyetlerin ana ekseninde, örgütlenme çalışmalarımızın ana ekseninde ve gerek kendi e, kitlemizde, e, gerekse çeperimizden bulunan e, kesimlerle, ittifak güçlerimizle, yani Türkiye'nin aslında birçok dinamiğiyle kurduğumuz temel bağ ve yürüttüğümüz temel tartışmaların ana ekseni aslında yirmi yedi Şubat açıklaması ve sonrasında yaşanan gelişmelerdir. Biz bu sürecin kapalı kapılar ardında tartışmaya kalmasını istemiyoruz. Biz öncelikle Önder Öcalan'ın bütün açıklamalarının topluma objektif şekilde aktarılmasını istiyoruz. Ve meselenin mahiyetinin doğru anlaşılması konusunda yol ve yöntem aramaya çalışıyoruz. Emin olun biz bu konuda çok sayıda toplantılar aldık. E, halk buluşmalarını gerçekleştirdik. E, halkı dinlemeye çalıştık. Halkın görüşlerini tutanaklaştırmaya çalıştık. E, dolayısıyla bu yürütülen tartışmaların e, sonucunda da tabii bir takım müzakereler de yürüttük. E, önemli bir yol kat ettik. Tabii aslında toplumun barışa ihtiyacı ve açlığı çok net. İnanmak istiyor. E, mesele bu. Geçmişte yaşananların tekrarını görmek istemiyor, yaşamak istemiyor. Dolayısıyla aslında bütün geleceğini bir çatışmasız ortamın kalıcı bir barışa evren, evrilmesini e, talep ediyor. Bunu elbette ki tüm toplum henüz buna hazır değil, bunu biliyoruz. Özellikle bunun sabote edilme meselesi çok, bak e, Önder Öcalan söylediği çok önemli bir şey vardı. Bu devlet heyetinde de çok net söylediği şeyler vardır. Bir, bu Rojava meselesinde de çok net göründü. Bir, devlet e, bir barış sürecinin başlatılması konusunda bir irade beyanında bulundu. Bu çok net. Bu kıymetli bir şey. Bunu tut, bunu büyüteceğiz. Birlikte büyüteceğiz. Bunu bütün halkları dahil ederek, emekçisinden kadınına, gençliğinde bütün, yani ötekileşen herkesi bu sürecin bir parçası ve öznesi yapmaya çalışacağız. Yapmak zorundayız.
Ama bunun mücadelesinin çok kolay olmadığını da biliyoruz. Fakat bir şey daha var. Ee, bunun tehlikeli de var, tehlikeleri de var. Ee, bu norm dışı devlet diye ifade ettiğimiz e, kesimlerin sürekli bu süreci sabote etmeye çalıştıklarını, bunun uluslararası bağlantısından bölgedeki güçlerle temaslarından devlet içerisindeki hakimiyetlerine kadar bu süreci sabote etme girişimleri, operasyonları var. Buna karşı çok duyarlı olmak lazım. Aslında toplumu da buna karşı duyarlı kılmak lazım. Bu kesim ne istiyor? Bunu çok iyi ifade etmek lazım. Yani bir yanda Önder Öcalan'ın demokratik toplum, barış ve birlikte yaşama, halkların bir arada yaşama perspektifini anlatmaya çalışırken bir de buna karşı direnenleri bu süreci boşa çıkarıp ne istediklerini ifade etmek lazım. Bunların istediği şey çok net. elli yıllık çatışma ve savaş kültürünün, şiddetin kendilerine kazandırdığı çok ciddi bir rant var. Bu ranttan besleniyor. Karanlıkta besleniyorlar. Halkların çatışarak, birbirini kırarak ve bundan kaynaklı dökülen her kanda kendilerinin ceplerini düşünüyorlar, iktidarını düşünüyorlar, koltuklarını düşünüyorlar. Bunun öyle bahsettikleri gibi milliyetçilikle, Türkiye sevdalılığıyla kesinlikle hiçbir alakası yoktur. Bunların esası kendi bekalarıdır. Bunu da bu topluma iyi anlatmak gerekiyor. Rojava'ya olan düşmanlık da esas itibariyle bu sürecin sabote etmesine dönüktür. Kürt-Arap çatışması, Kürt-Türk çatışması, diğer kesimlerin savaşın içerisinde kendini bulması, savaşa dair bir yaşamı örgütleme meselesi esas itibariyle bu kesimlerinin ve bunlarınla işbirliği içerisinde olan kesimlerin tutumudur. Bunu da doğru anlatmak lazım. Bu konuda devlet ve iktidar içerisindeki barış yanlılarını da büyütmek, güçlendirmek, oradan tutunarak kendi geleceğimizi birlikte inşa etmenin de mücadelesini yürütüyoruz. Biz bu konuda çok sayıda toplantılar, halk buluşmaları, konferanslar ve çalıştaylar yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki süreç sekiz Mart ve Nevroz geliyor. Tabii bunlar çok çok önemli şeylerdir. Aslında bu süreci hem sekiz Mart'la hem Nevroz'la biraz daha yukarıya taşımak ve Türkiye'nin bütün dinamiklerini bu süreçte barışa dair iradesini ortaya koymak konusunda da özel çalışmalarımız var, planlamalarımız var. Bunu sürdürmeye çalışacağız.